Evet arkadaşlar, bugün bunları sizlere tanıtıyorum. Şu İstanbul'dan geldi. Anneannem getirdi. Bu şey bizim dükkana ilk geldiğinde ikinci olarak almıştı. Şunları annem almıştı, çok istemiştim diye. Böyle altı renk içeriyor. Ojelerden farkı ne bilmiyorum. Bunu İstanbul'dan uygun olmayan fiyattan uygun olan fiyata almıştı. Şey olarak 90 TL'den 60'a mı 50'ye mi öyle bir fiyata gelmişti bu bana. Şunu da arkadaşım vermişti, sınıf arkadaşım. Yeşil rengi de vardı. Bunu başka bir arkadaşıma verdim. Çok isteyince tabii verdim. Şurada ne diyeyim, kapalı renkler var. Şurada da açık renkler var. Bunlara göre tabii biraz açık. Burada tükenmezlerim, keçelilerim, uçlularım. Mesela şu darılı kalemim. Bunun bende büyük bir hatırası var. Onu da yerleştirelim. Marker kalemim. Aynı şekilde bunda bende büyük bir hatırası var. Ama öbür kalemlerim bende çok büyük bir hatırası yok. Aslında daha vardır da şu dolapta. Ben bulamadım. Niye bilmiyorum ama normalde bu kadar az kalem yok yani. Söylemem gerekirse. Bu kadar az kalemim yok. Çoğunu bulamadım. Kim bilir nereye koydum diye düşünüyorum. Yoklar çünkü ortada. Neredeler bilmiyorum. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.